Bizim için maçı çok önemliydi. Antalya maçı. Çok iyi oynadık. Maçın başından sonuna kadar takım gerçekten mükemmel şekilde oynadılar. Ve de iyi bir skorla gol yemeden de maçımızı bitirdik. Yani ondan dolayı çok mutluyuz. Tabii ki şimdi Galatasaray'la oynayacağız. Tabii ki orada oynamak çok zor. Çünkü her şeyden önce müthiş bir taraftar olacağı belli. Çünkü şampiyonluğa giden bir takım. Ve de az kalmış zaten sürede. Onun için yani gerçekten iyi bir takımla oynayacağız. 3 ihtimalli bir maç. Yani tabii ki bizim Galatasaray'dan puan almamız için çok çalışmamız gerekiyor. Antalya maçında oynadığımız oyunun en az 2 kat, 3 kat üstüne çıkmamız gerekiyor ki oradan iyi bir puan alalım. Puanlarla dönelim. Yani bizim zaten ihtiyacımız var. Ya bizim <clears throat> düşüncemiz bu yani. Mutlaka oradan puan ve puanlardan almamız gerekiyor dediğimiz gibi. Ya ama bir daha tekrarlayayım. Şu oynadığımız oyunun çok üstüne çıkmamız gerekiyor yani. Hep final maçı oynuyoruz yani. Geldiğimden beri biz final maçı oynuyoruz. Şimdi Bodrum'la oynayacağız. Onun için tabii ki sakatlığı olan, en ufak sakatlığı olanı bile götürmeyeceğiz. Şu anda da öyle tam bir sakatımız yok yani. Valla biz bütün maçları kazanmak istiyoruz. Yani başka bir sıkıntımız yok. Bizim önemli olan bizim maçlarımızı kazanmak. Kendi maçımıza bakacağız. Tabii ki rakipler de onlar da tabii bizim gibi yine stresli günler yaşayacak. Biz de öyle aynı şekilde. Ama ne olursa olsun kazanmak için ne gerekiyorsa hepsini yapacağız. Özellikle Bodrum maçındaki şey, önemli olan şey taraftar. Yani o maça taraftarın %100 gelmesi gerekiyor. %100 takımını desteklemesi gerekiyor. Ne olursa olsun. Yani bütün Sivas'ın, burada olan bütün Sivaslıların, yani Sivas'ta yaşayanların hepsinin maça gelmelerini çok istiyoruz. Çünkü destek bize çok önemli. Desteğe de ihtiyacımız var. Taraftarımızla beraber, yani bundan önce çok güzel şeyler yaptığımız taraftarımızla, Avrupa'ya gittiğimiz taraftarımızla aynı şekilde bu maçlara da gelmelerini istiyoruz. Yani onların desteğiyle o maçı da yenersek, yolumuz tamamen açılır yani. Ya tabii ki bir an önce herkes sıyrılmak ister, herkes stresten uzaklaşmak ister. Ama tabii ki takımlar da biz nasıl mücadele ediyorsak onlar da ediyorlar. Onun için yani bizim sadece kendi işimize bakıyoruz, kendi maçımıza bakıyoruz, önümüze bakıyoruz. Yani normal, yani onun olması gerekiyor zaten yani.